Bir zamanlar eski taş evlerin sıralandığı, bahar gelince yasemin kokan bir mahallede Salih adında çalışkan mı çalışkan bir çocuk yaşarmış. Bir gün cami avlusunda her zaman oturduğu ancak bakımsızlıktan otların büründüğü bir köşeye gözü takılmış. Cemaatten yaşlı bir teyze Salih'e, "Evlat, burayı eskisi gibi cıvıl cıvıl çiçeklerle dolu bir hale getirebilir misin?" diye rica etmiş. Salih başta gözünde büyütse de bu sorumluluğu üstlenmeye karar vermiş. Her gün okuldan sonra sabırla taşları temizlemiş, toprağı havalandırmış, küçük fideleri özenle dikmiş. Güneşin altında ter dökerken Peygamber Efendimizin "İşini sağlam yapanı Allah sever" hadisini hatırlamış. Haftalar süren azimli çalışmasının sonunda o bakımsız köşe rengarenk çiçeklerle bezenmiş, arıların vızıldadığı, kelebeklerin uçuştuğu şirin bir bahçecik olmuştu. Salih, emeğinin karşılığını alınca hem içi huzurla doldu hem de temizlik ve güzelliğin Allah'a olan şükrün bir göstergesi olduğunu anladı. O günden sonra Salih her işini büyük bir titizlikle yapar, mahallesine karşı olan sorumluluklarını seve seve yerine getirirdi.